Hocam, adi yazılı sözleşmeyle topraktan konut alan vatandaşlar inşaatın yarım kalması durumunda arsa sahibinden tapuların devrini isteyebilir mi?
Burada adi yazılı senetle yükleniciden arsa payı devralan kişiler söz konusu. Biz burada buna diyoruz ki projeden satın almak. Tabi buralarda çok fazla mağduriyetler söz konusu oluyor. Şimdi eğer arsa sahibi sözleşmeden dönerse bu noktada arsa sahibinden tapu almak biraz zor. Biraz zor değil, imkansız. Ama eğer inşaat yarım kaldıysa inşaatın hangi oranda yarım kaldığına bağlı olarak bir şansları söz konusu olabiliyor üçüncü kişilerin. Eğer %95 ve üzerinde yarım kalmışsa diyor ki Yargıtay, bu kişiler diyor eksik işler bedelini depo ederek doğrudan doğruya yüklenicinin halefi olarak arsa sahibinden tapuların devri amacıyla tescile icbar davası açabilirler. Yalnız burada ufak bir sıkıntı var. Eksik işler bedelinden ne anlaşılması gerekiyor? Yani ben 200 tane üçüncü kişi var. Ben bir tane bağımsız bölüm aldım. Dava açtım. Kendi bağımsız bölümüme ilişkin eksik işler bedeli. Buradaki tabii eksik işler bedeli nedir? Yarım kalan inşaatı tamamlamak için ödenmesi gereken bedel. Diyor ki Yargıtay, sen tek başına kendi bağımsız bölümün için dava açmış olsan bile tüm inşaat eksik işler bedelini depo ettirmedikçe kendine ait bağımsız bölümün tapusunu talep edemezsin diyor. Burada o zaman ne yapılması gerekiyor? Burada birden fazla kişi birlikte dava açıp o şekilde talepte bulunursa belki eksik işler bedelini depo edilerek tapuların devralınması daha kolaylıkla olabilir.